Sayın İl Başkanım, il yöneticilerim, belediye meclis üyelerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri. İYİ Parti ilçe teşkilatımızın düzenlemiş olduğu basın toplantısına hoş geldiniz. on dokuz Mart iki bin on dokuz tarihinde kurdele kesilerek açılışı yapılan Yunus Emre Kapalı Pazar Yeri ve Sosyal Yaşam Merkezi ile ilgili olarak on sekiz Kasım iki bin on dokuz tarihinde İyi Parti Mustafa Kemal Paşa İlçe Teşkilatı olarak bir türlü hizmete giremeyen kapalı pazar yeri önünde bir açıklama yapmıştık. Yaptığımız açıklamayı skandal olarak değerlendiren Sayın Belediye Başkanı Mehmet Kanar, İyi Parti Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanı ben Tevfik Demir'i siyasi arenada artık dikkate almadığını söylemiş, yüklenici firmanın eksiklerini tamamlamasının beklediğini ve Yunus Emre Pazar Yeri ve Sosyal Yaşam Merkezi'ni yılbaşından sonra açacağı sözünü vermişti. O günlerde bizleri kirli siyaset yapmakla suçlayan Sayın Başkan, aradan geçen zamana rağmen görülüyor ki halen kapalı pazar yerini hizmete açamamıştır. Beni eksik bilgiyle boş yere gündemi meşgul ederek gaf yapmıştır diye suçlayan Sayın Kanar'ın geldiği noktada asıl gaf ve kirli siyaset yapanın kendisi olduğunu ifade etmek istiyorum. O günkü açıklamasında yılbaşından sonra faaliyete gireceğini ifade ettiği Yunus Emre Pazar Yeri ve Sosyal Yaşam Merkezi'nin tarihler otuz Eylül iki bin yirmi tarihini göstermesine ve aradan on ay geçmesine rağmen hala açılmadığını görmekteyiz. Şimdi başkana bir kez daha soruyoruz. Faaliyete girmek için hangi yılbaşını bekliyoruz? Burada hizmet bekleyen Mustafa Kemal Paşalıların sesi olduğumuzu belirtir, Sayın Mustafa Kemal Paşa halkına saygılarımızı arz ederim. Değerli basın mensupları, buraya kadarki basın açıklamamız bugün saat on bir itibariyle sayın basın ve mensuplarımızı davet ettiğimizden dolayı burada bugün bir açıklama yaptığını duy-, duyumunu aldık ve sosyal medyada da paylaştığını ifade etti arkadaşlarımız biz yolda gelirken. Belediye başkanımız ya da belediye başkan yardımcılarımız her kimse. Onunla ilgili de ben çok bir atıfta bulunmak istemiyorum. Biraz da Sayın İl Başkanım, yeni seçilen İl Başkanımız Selçuk Türkoğlu'na sözü verip iki kelam da onun etmesini istirham ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli ilçe başkanım, il yöneticilerim, belediye meclis üyelerim, çok değerli Mustafa Kemal Paşalı hemşehrilerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, değerli basın mensupları, çok değerli emniyet mensupları, hepinizi İYİ Parti Bursa İl Başkanı olarak teşkilatlarımız adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Yerinde, yerinde, alanda, meydanda vatandaşın sorunu, sıkıntısı, problemi neyse onun her zaman yanında olarak bir siyaset tarzı izleyeceğiz dedik. Onun da bir numunesi olarak bugün burada AK Parti iktidarının aslında bir gelenek haline getirdiği yine gecikmiş, ötelenmiş, söz verildiği halde tutulmamış Mustafa Kemal Paşa'nın belediyenin imkanıyla yapılmış ama hizmete alınmamış, ne zaman da hizmete alınacağı belli olmayan bir kapalı pazar alanı ve sosyal yaşam merkezinin neden bu halde olduğunu sormak üzere ilçe başkanımız biraz önce basın açıklaması yaptı. Biz de bugün burada hem buna destek verdik hem de birkaç şeyi de biz hatırlatmak isteriz. AK Parti iktidarı açısından söz verip de tutmamak zaten bir gelenektir. Hangi sözü vermiş de vaktinde yerine getirmiş ki bu kapalı pazar alanıyla ilgili verdiği sözü vaktinde yerine getirsin? Hadi getiremedin. Hadi bu sözlerinde duramadın. Yani beceremedin. E, vatandaş adına bunun sebebini soran, neden bu yatırımla ilgili verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz diyen bir muhalefet partisinin ilçe başkanına bir de efelenmeye kalkıyorsunuz. Biz sizi zaten kökten tanımıyoruz. Kimin kimi tanımadığını yakında göreceksiniz.
Millet, millet söz verip sözünde durmayanları mı tanımayacak, yoksa millet adına, millet için alanda olanları mı tanımayacak? Çok yakında göreceğiz. Çok değerli hemşehrilerimiz, bu iktidarın şöyle bir tarzı var. Millete, milletin temsilcilerine, vatandaşlara hep şöyle bakıyor. Ya bendensin, ya bendensin, ya da hainsin. Ortası olamaz mı? Kendi düşüncemiz olamaz mı? Her söylediğinize bu millet evet demek zorunda mı? Her yaptığınız yanlışa eyvallah demek zorunda mıyız? Evet, sizin ihtisas alanınızdır söz verip sözünü yerine getirmemek. Çok geçmişe gitmeye gerek yok. Daha dün Sayın Damat yeni ekonomi programını açıkladı. Yeni ekonomi programı. Bu programın detayına girmeyeyim. Özeti şu. Yeni ekonomi programıyla saray diyor ki, AK Parti iktidarı diyor ki bize iki bin on bir yılından bu tarafa yedi seçim boyunca her seçimde iki bin yirmi üç hedeflerimiz diye ortaya koyduğumuz bütün hedeflerin hepsini biz kendi elimizle çöpe attık diyor. E biz diyorduk zaten iki bin on birden beri bu sözlerin yerine getirilmeyeceği açık. Bu milleti kandırıyorsunuz, hayal satıyorsunuz diyorduk. E bize e sizin o malum ele geçirdiğiniz havuz medyasıyla saldırıyordunuz. E şimdi siz diyorsunuz. Diyorlar ki e biz iki bin on birde iki bin yirmi üç için yirmi sekiz bin dolar kişi başına milli gelir hedefimiz var diyordunuz. E şimdi diyorsunuz ki hedefleri revize ettik. iki bin yirmi üç hedefimiz on bin dolar. Ne oldu? E tabi bu sözünüzü de tutamadınız.
Bursa'da hiçbir sözü tutamadınız. Biraz önce Sayın İlçe Başkanımızın belirttiği, bugün bizim burada bu konuyla alakalı yapacağımız basın açıklamasını duyunca Mustafa Kemal Paşa Belediyesi yetkilileri alelacele bir açıklama göndermişler Kemal Pa- Mustafa Kemal Paşa medyasına. Diyorlar ki biz bunu hangi tarihte?
iki Kasım. Değil mi Gökhan?
iki Kasım'da biz burayı açacağız, hemen gündemi oluyor. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Ali Nur Aktaş'tan ne görüyorsa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı da onu yapıyor. Biliyorsunuz Bursa gündemini uzun süredir meşgul eden bir su meselesi var. Türkiye'nin en pahalı suyunu içmeye mahkum edilmiş insanlarız biz. Halbuki Allah'ın bize en çok verdiği nimeti, en az maliyetle elde edilen suyu bize kazık olarak döndüren bir belediye var. Hem de bunu yıllardır yapıyor. Bu konuyla alakalı İYİ Parti İl Teşkilatı olarak bir araştırma yaptık. Bir eylem, bir söylem süreci başlattık. Basın açıklaması yapacağız. Buski'nin önünde nitekim yaptık. Bursalılara anlattık. Ertesi gün Büyükşehir Belediye Meclisi'nde iktidarın Alinur Aktaş'ın da ve ilgili meclis üyelerinin teklifiyle su faturalarından su faturalarından katı atık bedellerini kaldırdılar. Almayacağız dediler. Yani ilçelere göre değişiyor rakam ama bu faturalardan artık düşecek. Kimine yüzde yirmi yansıyacak, kimine yüzde otuz. Mesela Mustafa Kemal Paşa ilçesi de almayacağını söylemiş. Belli ki bu aydan sonra on üç on beş lira arası su faturalarında indirim olacak. Ve su faturalarında indirim yaptığını iddia etmiş. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Madem katı atık faturalarını, katı atık bedelini almayacaktınız, on bir yıl durdunuz da bizim Buski'nin önüne su sayaçlarını ve su borularını bırakmamızı mı beklediniz? Aynı mantıkla Sayın Kanar'a da soralım. Madem burayı açacaktın da iki Kasım'da da tarih belirledin. Hadi uzadı, uzadı, uzadı. Bugün Sayın İlçe Başkanımın ve bizlerin bu konuyla alakalı burada basın açıklamasını öğrenince mi bu açıklamayı yaptın? Bunlar bildiğiniz şark kurnazlıkları, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de yakışan kurnazlıklar. Takipçisi olacağız. Ben tekraren katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu anlamda Mustafa Kemal Paşalı hemşehrilerimiz için, Bursalı hemşehrilerimiz için İyi Parti olarak onların lehine ve yararına olacak her konunun itinayla takipçisi olacağımızı ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.